Şerif abi geliyor. Allah, lebek, lebek, lebek. Şimdi Şerif Kayran, küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. Ben doksan altıda Türkiye'ye geldim. doksan yedide ilk albümüm Kara Çadır ismi tutar. Hepiniz bildiğiniz gibi e, ekran başındaki seyircilerimize de aynı şeyi anlatıyorum tabii ki. doksan yedi yılında e, Celal Bağlan, sevgili prodüktörümüz, selamlar olsun buradan. Beni ilk Türkiye'ye getirdi Makedonya'dan. Albümü yaptık. Yani Türkiye'de benim e, sekiz dokuz tane albümlerim var. Fakat Şerif Kayran'ın ismini ben hep albümlerde okudum. Hiç kısmet olmadı onun bir bestesini okumak. İnşallah bundan sonra kurban olduğum Rabbimize ayrılmayacağız. O güzel eserlerini bizden esirgemeyecek. Ben onun hayranıyım. Çok farklı bir tavır, yani farklı bir name, farklı bir ses tını, farklı bir tarz var bu adamda. Onu e, bu programımda ağırlamaktan da gerçekten çok büyük gurur, mutluluk ve şeref duyarım. Sizler de alkışlarsanız Şerif Kayran diyorum.
Ula geli ha, geli geli.
Kim geliyor?
E damat geli, geli geli, cemaat geli, komo küflet hepsi geli.
Geli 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 ha, geli ha kim geli ha, bakın bakın damattır gelindir geli ha, deyin deyin ki sabah ki buke yeri ha, yakın yakın kınayı bunları yeri ha, geli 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 ha, geli ha kim geli ha.
Diyarbakır sallansın. Öyle bir düğün olsun ki Diyarbakır sallansın.
Geli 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 ha geli ha kim geli ha bakın bakın damatı gelini geli ha deyin deyin ki zava ki buke yeri ha yakın yakın kınayı mumları yeri ha geli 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 ha geli ha kim geli ha.
Geline değil maşallah, damada değil maşallah. Geline değil maşallah, damada değil maşallah. Darısı bekarların başına olsun inşallah. Darısı bekarların başına olur inşallah.
Geli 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 ha geli ha kim geli ha bakın bakın damatı gelini geli ha deyin deyin ki zava ki buke yeri ha yakın yakın kınayı mumları yeri ha geli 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 ha geli ha kim geli ha geli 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 ha geli ha kim geli ha bakın bakın damatı gelini geli ha deyin deyin ki zava ki buke yeri ha yakın yakın kınayı mumları yeri ha geli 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 ha geli ha kim geli ha geli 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 ha.
Yar dediğin aramaz mı, sormaz mı? Yaraları merhem olup sarmaz mı? Seven sevdiğine böyle yapar mı? Yar kapısın bir kez olsun çalmaz mı? Bunca yıllık sevdasını yıkar mı?
Ey benim yürek yaram, ey benim gözü karam, İnsan bir kez arar sorar ya. Gör beni ne haldeyim, her gün hasretindeyim. İnsan bir kez arar sorar ya.
Ey benim yürek yaram, ey benim gözü karam, İnsan bir kez arar sorar ya. Gör beni ne haldeyim, her gün hasretindeyim. İnsan bir kez arar sorar ya.
Ey benim yürek yaram, ey benim gözü karam, İnsan bir kez arar sorar. Gör beni ne haldeyim, her gün hasretindeyim. İnsan bir kez arar sorar. İnsan bir kez arar sorar ya. Ömür boyu bir tek seni bekledim. Senden başka hiç kimseyi sevmedim. Hiç kimseye asla yarim demedim. İnsan sevdi yine böyle yapar mı? Yar dediğin aramaz mı, sormaz mı?
Ey benim yürek yaram, ey benim gözü karam, İnsan bir kez arar sorar ya. Gör beni ne haldeyim, her gün hasretindeyim. İnsan bir kez arar sorar ya.
Ey benim yürek yaram, ey benim gözü karam, İnsan bir kez arar sorar ya. Gör beni ne haldeyim, her gün hasretindeyim. İnsan bir kez arar sorar ya.
Ey benim yürek yaram, ey benim gözü karam, İnsan bir kez arar sorar ya. Gör beni ne haldeyim, her gün hasretindeyim. İnsan bir kez...
S.
Ey benim gözüm karam,
Ey benim yürek yaram,
İnsan arar sorar ya.
e canım gör beni ne haldeyim cano, her gün hasretindeyim. Ey
Benim gözüm
karam ya.
Hoş geldin usta.
Cano hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kurban olurum senin o güzel duyguna, o güzel bestelerine, o güzel namelerine, o güzel tavrına.
Ben de sana kurban olurum o Allah bir. Canımsan, sağ olasın.
Ne güzel okuyorsun sen ya.
Senden aldığımız feyizler senin gibi ustalardan,
Estağfurullah abi ya, gerçekten.
senden vallahi vallahi canımsan, sağ ol.
Ben çok çok mutlu oldum yani böyle e, ikinizi e, burada bu akşam ağırlamaktan gerçekten çok büyük mut- mutluluk içindeyim ve heyecanlıyım hala.
Bizim için de bir şeref. <laughs> Eyvallah.
Şimdi şöyle bir şey var sevgili seyircilerimiz, sevenlerim, canlarım diyorum ben hep böyle, hani biraz böyle kibar konuşamıyorum. Ben içimden geldiği gibi konuşmak istiyorum. Canlarım diyorum ben beni sevenlere.
Aynen.
Ee, canım canlarım. <laughs> Ee, yani biz konserler veriyoruz. on bin kişiye, yirmi bin kişiye okuyoruz. O kadar heyecan duymuyoruz ama burası gerçekten e, çok farklı bir şey.
Bambaşka.
Bana programa başladan, başlamadan önce sevgili Kader söylemişti. Buradan da selam olsun. Benim e, can kardeşim, o
Kaderi.
Selam olsun.
benim e, canım kardeşim. Şu an bizi izliyor.
Oh, selam
Sevgi
Programı izliyor.
olsun kendisine.
selamlar ona.
Abla demişti çok bak çok farklıdır yani televizyon sahne gibi değil. Tabii biz sahneciyiz artık, biz piştik yani bu işte ama burası gerçekten çok farklı. Ama şöyle söylüyorum, o heyecan olmazsa başarı da olmaz diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle Cansever'im.
Ve bu akşam gerçekten e, sizin gibi değerli sanatçılar, sanatçıları ağırlamaktan ben çok büyük bir keyif alıyorum. Çok güzel bir program olacak çünkü.
Allah razı olsun.
Ay inşallah,
Eyvallah.
Daha bu e, daha bu başlangıçtır.
inşallah.
Stüdyodaki e, sevenlerime de e, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bizleri bu akşam yalnız bırakmadılar, geldiler. Programımız çok yeni daha. E, bugün ikinci haftamız. Tabii ki ufak ufak e, duyuracağız inşallah.
Maşallah.
E, başka ne diyecektim <laughs> unuttum.
Senin olduğun yerde sen şarkı söylersin, sen program yaparsın da Türkiye acaba duymaz mı, bilmez mi Cani? Ha?
Duyar, şimdi biz de duyuruyoruz tabii, e, Süper T V tabii ki.
Onlar zaten dört gözle bekliyorlar.
Beni de şimdi
Senin gibi gerçek sanatçılar gerçek anlamda program yapsınlar diye vallahi billahi dört gözle onlar ekran başındalar, yemin ediyorum.
İnşallah. Allah razı olsun abla. Valla biz elimizden geldiği kadar en güzel duygularımızı e, şarkılarımıza e, sererek insanlarımıza, onlara e, güzel şeyler yaşatabiliyorsak şarkılarımızla ne mutlu.
E, bizden mutlusu yok zaten.
Allah razı olsun.
Bizden mutlusu yok.
şimdi bu ülkede, özür diliyorum, bu ülkede diyelim ki çok e, yorumcu var aslında ama çok az yorumcu var aslında.
Ustam neredesin? Evet buyur.
Tam tersi. Yani alıp albümünü arabada dinleyebileceğimiz, özellikle biz yani bu işten geçinen insanlar olarak konuşuyorum. Müzisyen arkadaşlarım adına da konuşuyorum. Yani çok az sayıda insanlardan feyiz alabiliyorsun ve bu Cansever hanımefendi bu işte gerçekten çok önemli. Bizler için yani canım sağ olsun.
Abla de ya, abla de. Boş ver can hanımefendi, abla de.
<laughs> Yani e, yani Allah razı olsun.
<laughs> Alıştım ya ben şimdi <laughs> abla.
Önce senin bu defa programda olmak bizim için bir şeref.
Allah razı olsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü sen çok önemli bir sessin bu ülkede.
Baş tacısınız.
Çok ciddi işlere imza atmış bir insansın.
Baş tacısınız.
Makedonya'dan gelip bu ülkede ismini altın harflerle yazmak, albümlerde eser patlatmak, Urfa'ya uzun hava okumak, Makedonya'dan gel amane, amane, amane.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şu <laughs> Evet, dem alalım, dem alalım, dem alalım.
Ya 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 ya. Yani yani bu işler Allah vergisi kurban oldum Allah. Aman karşıdan gelir deli develi.
Voilà.
Aman sevdiğimi bağlamışlar. Tema gözü sürmeli, tema gözü sürmeli.
Altın.
Canı bağlarsan bunun üzerine. Valla sen gelin oldun olalı da le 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 ay ay ay. Valla gene bunun havale, gene bunun havale canım.
Ram di ra ra di ra di di ra da ri ram di ra da di li li di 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 ra da di li li di.
Ağam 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 ağam, öz ağam ey. Fikir sarf et gez ağam. Gel gözlüm gel. Gel gözlüm gel.
Öz ağam.
Vay vay vay.
Gel canım gel, gel cano gel. Gel cano gel. Ben sana canım diyerem, can sever diyerem, cano can severler. Can olur ale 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 ale.
Ah. Helal. Helal. Gel am gel. Gel paşam gel, ben sana gülüm demem. Gülün ömrü ben olur, gel olur, gel olur.
Aman gurbet köşelerinde kalmışam, aney kurban kalmışam hasta. Valla beklerim o yarimi de. Beklerim o yarimi de, geç gelir posta, geç gelir posta.
Evet. Vay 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 <laughs> vay.
İşte bu.
Evet, ağzına sağlık. Böyle doğaçlama güzel oluyor böyle.
Ustalar, ustalar çalar da <laughs> sanatçılar okumaz mı?
Siz var ya fenalıksınız, fenalıklar. Şimdi buradaki müzisyen arkadaşlarımız hepsi e, kasetlerde çalan
Maşallah, evet. Evet.
Tabii, tabii, tabii.
tabii. Duydum ki vefasız incinip kesmiş. Kırılsa ne yazar, kırılmasa ne. Duydum ki vefasız incinip kesmiş. Kırılsa ne yazar, kırılmasa ne. Bir selamı vardı, onu da kesmiş. Darılsa ne yazar, darılmasa ne. Bir selamı vardı, onu da kesmiş. Darılsa ne yazar, darılmasa. Ben keder ürettir, dert yaratırım.
Aleme ibrettir her bir satırım. Kırk yılın başında halim hatırım. Sorulsa ne yazar, sorulmazsa ne? Kırk yılın başında halim hatırım. Sorulsa ne yazar, sorulmazsa ne? Sorulsa ne yazar, sorulmazsa ne? Ay ay ah, ay ay. Benden uzak olsun ersin murada. Dilerim sultanlar çıksın bahtına. Benden uzak olsun ersin murada. Dilerim sultanlar çıksın bahtına. Hak etmediği gönül tahtına. Kurulsa ne yazar, kurulmazsa ne? Hak etmediği gönül tahtına. Kurulsa ne yazar, kurulmazsa ne? Ben keder ürettim, dert yaratırım. Aleme ibrettir her bir satırım. Kırk yılın başında halim hatırım. Sorulsa ne yazar, sorulmasa ne? Kırk yılın başında Hatırım sorulsa ne yazar, sorulmasa ne, sorulsa ne yazar, sorulmasa ne?